Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sis farlarını bilgisayardan aktif etmeden çalıştırabilir miyiz? Onun denemesini yapacağız. Benim aracım iki bin on iki model Euro dört bir üç Multijet Linea. Ee, şimdi daha önceden ben bunu aktif etmiştim. Sis farlarım aktif şekilde çalışıyor ve ön tarafta da bağlı. Kısalarımı yakıyorum. Yeşil ışık yanıyor şurada. Şu anda aktif. Hemen aracımızın önüne geçelim. Sis farlarımız yanıyor. Şimdi farlarımı buradan kapatıyorum. Kontağımız açık. Linea'da bunu açma modülü olmadığı için I D E A bir üç Multijet'ten gövde modülüne bağlanıyorum. Evet, bağlantımız kuruldu. Ayarlar bölümüne giriyorum. Ayarlarda cruise kontrol ve sis lambaları açık. Şimdi bunu ben kapatıyorum. Size göstermek için. Bunu tekrar açacağım. Evet, sis lambalarımızı kapattık. Şimdi proxy düzenleme prosedürü var. Eğer bunu yapmazsak kayıt işlemi gerçekleşmiyor. Basıyorum. Şu anda modüle yazıyor. Bir otuz saniye kadar sürüyor bu işlem. Bunu yapabilmemiz için aracımızda Bloom ve arızası olmaması lazım. Sonradan taktığımız multimedya navigasyonları tanıması olması lazım. Evet, kontağı kapatıyorum.
Kontağımızı açtık. Şimdi tekrar bağlanıp kapatılıp kapatılmadığını kontrol ediyorum. Evet, sis lambaları kapatıldı diyor. Şimdi bakalım yanacak mı? Evet, ışığımız yandı. Sis farımız da yandı. iki bin on iki Euro dörtlerde sis lambalarını bilgisayarla aktif etmeye gerek yok arkadaşlar. Az önce gördük, denedik. Sis lambaları bilgisayardan kapalı olsa bile tesisatı çektiğimiz zaman direkt yanıyor ve buradaki ışığımız aktif şekilde çalışıyor. Birçok kullanıcının aklında soru işareti olan bir durum bu. Çok soru geliyordu bu konuyla ilgili. Bu şekilde denemiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.